Öncelikle değerli vakitlerini ayırıp etkinliğimize katılan tüm katılımcılara, Türkiye'nin dört bir yanından tüm katılımcılara teşekkür ediyorum. Bugün sizlere üretimin geleceği konusundaki öngörülerimiz ve Autodesk'in üretim yaklaşımını aktarmaya çalışacağım. Büyük resme bakmadan önce Türkiye üretiminin geleceğinden bahsetmek istiyorum, girişimimizden bahsetmek istiyorum. Bu senenin başında Türkiye'deki üretim sektöründeki çeşitli firmaların paydaşlığıyla, işbirliğiyle hayata geçirdiğimiz bir proje. Dördüncü sanayi devrimiyle birlikte yapay zeka, nesnelerin interneti, eklemeli imalat gibi çok sayıda yeni terimle karşı karşıyayız. Ve bu terimler üretim endüstrisinde derinden bir değişim getiriyor. Fakat bu değişimin ne zaman, ne süreçte olacağı tam olarak bilinmiyor. İşte bu girişim, Türkiye üretiminin geleceği girişimi, sektördeki firmalara bu yeni dinamikleri anlamaları, sektörde daha önce bunu hayata geçirmiş öncü firmalarla işbirlikleri yaparak başarılı bir şekilde süreçlerini adapte edebilmelerine yardımcı oluyor. Bu sebeple üretim süreçlerini iyileştirmek isteyen, daha yenilikçi ürünler tasarlamak isteyen, yurt dışı pazarlara açılmak, rekabetçi olmak isteyen firmaları ekranda gördüğünüz web sitesinden bu girişimi incelemeye ve bir parçası olmaya davet etmek istiyorum. Üretimin bugünü ekranda gördüğünüz solda aslında çok da aşina olduğumuz görseldeki gibi birbirini takip eden seri süreçlerden oluşmuş şekilde ve hemen hemen her aşamasında insan etkileşimi gerekiyor şu an geleneksel üretim süreçlerinde. Üretimin geleceğinde ise öngördüğümüz, ekranınızda sağda gördüğünüz fotoğrafa daha fazla benzer. Birbirine seri süreçler yerine paralel süreçler eş zamanlı olarak yürüyor ve insan etkileşiminin daha az olduğu esnek, daha dinamik bir gelecek öngörüyoruz. Geleneksel süreci bir inceleyecek olursak, bir göz atacak olursak, tasarımla başlayan, üretime kadar giden, birbirini takip eden seri süreçlerden oluşuyor. Öncelikle kavram tasarımını hayata geçiriyoruz. Daha sonra mühendislik aşamasına devrediyoruz ve orada fonksiyonalite ekleniyor. Daha sonra analiz aşamasına devrediyoruz ve bu tasarımın doğrulaması yapılıyor ve nihai olarak son adımda üretim aşamasına geçiyoruz. Fakat bu süreç Verimli değil. Neden verimli değil? Öncelikle bu birbirini takip eden seri süreçlerde her devir aşamasında bir iletişim kopukluğu karşımıza geliyor. Kaybolan veriler, kaybolan datalarla karşı karşıya geliyoruz. Yapılan şeylerin tekrar yapılması söz konusu oluyor ve bu açıdan baktığımızda aslında yavaş ilerleyen, ağır ilerleyen bir süreç. Ve bir nokta daha var. İleri aşamalarda bir değişiklik isteği geldiğinde ya da bir sorunla karşılaştığımızda süreci en başına tekrar almamız gerekiyor. Değişiklik isteklerinin maliyetli olduğu, yavaş ve esnek olmayan bir süreç olduğunu düşünüyoruz. Yenilikçi üretim sürecinde ise tasarım ve üretimin bir arada olduğu bir modeli öneriyor Autodesk olarak öneriyoruz sizlere. Bulut tabanlı platform Fusion 360 ve benzeri platform çözümlerimizde verinin merkezde olduğu ve merkezde bulunan verinin etrafında farklı paydaşların birlikte çalışabildikleri, paralel olarak çalışabildikleri bir model öneriyoruz. Ve bu modelde birbirinden uzakta olan üretim ve tasarım süreçleri daha iç içe geçiyor, daha dinamik, daha esnek bir çalışma imkanı sağlıyor işletmelere. Ekranda paylaştığım grafikte kısaca özetlemeye çalışacağım ama altta gri olarak gördüğünüz klasik geleneksel üretim süreçleri. Burada her süreçte birbirini takip eden seri süreçler arasında devir yapılırken bir veri kaybından kaynaklı bir geri adımımız var. Ve sunduğumuz yenilikçi yaklaşımda aslında bu tasarım zaman eğrisini daha yumuşatıyoruz. Böylelikle daha iyi ürünleri daha hızlı bir şekilde, daha erken bir şekilde pazara sunmanıza destek sağlıyoruz. Ve kazanılan zaman olarak grafikte gözüken şey sizi daha rekabetçi kılmaya yardımcı oluyor. Yeni pazarlara açılmanıza yardımcı oluyor. Ve bunun da ötesinde iş süreçlerinize yapay zekayı, yapay zeka dolayısıyla üretimsel tasarım, generative design uygulamalarını katarak, makine öğrenmesini katarak, otomasyonu katarak sadece süreci hızlandırmak değil, sunulan katma değeri de arttırmanız ve böylelikle hem üretim süreçlerini iyileştirmeniz, daha rekabetçi bir pozisyona gelmeniz, yeni pazarlara açılmanız ve yenilikçi ürünler tasarlamanızın mümkün olduğuna inanıyoruz. Gün içinde devam eden sunumlarda Türkiye genelinde Autodesk üzerine çalışan iş ortaklarımız, kullanıcılarımız, Autodesk ürünlerini deneyimleyen müşterilerimiz sizlerle deneyimlerini paylaşacaklar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.